Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çok sevilen çok beğendiğimiz başarılı oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Hoşçakalın kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.